Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi biz bu evde oturuyoruz. Şu anda bin üç yüz lira kira veriyoruz. Ağustos iki bin yirmi ikinin Ağustos ayındayız. Ağustos'un beşi bugün. Ee, biz Ağustos'un onunda bu evden çıkıyoruz. Burası evin mutfağı, şey pardon, e, banyosu. Gördüğünüz gibi rezalet durumda. Biz boyattık, altı ay sonra bu hale geldi sevgili dostlar. altı ay. İş yeriyle ev yan yana olduğu için idare ettik biz. Şimdi çıkıyoruz evden. Görüyorsunuz değil mi? Evin durumu bu. Ben size bu eve ne kadar kira istediğini ve diğer odaları da göstereceğim. Burası üç katlı. Orta kat, salon ve mutfakta çok sıkıntı yok. Burası en üst kat, banyo. Şimdi odaları göstereceğim. Burası çocuğun yattığı oda. Gördüğünüz gibi tavan bu şekilde aktı. Yani dediğim gibi bu altı ayda bu hale geldi. Çatıyı e, ev sahibine söyledik. Hiç oralı bile olmadı. Şurası gördüğünüz gibi duvar boyadık, bu hale geldi. Artık altında ne var bilmiyorum ama yani şu rezalete bakar mısınız? Pencerelerin ortasındaki duvar. Burası odaların antresi. Şurası çatıya çıkış yeri şurası ve gördüğünüz gibi gene simsiyah oldu. Yani e, umrunda değil ev sahibinin. Zerre umrunda değil. E, ve hiçbir şekilde bir kuruş dahi para harcamıyor. Ne çatıyı yaptırıyor. Özellikle alt katı göstereceğim. Bakın orayı da görünce e, ne olduğunu anlayacaksınız. Burası yatak odası. Gördüğünüz gibi yatak odasının tavanları da aynı şekilde. Çatı rezil olduğu için çatıya hiçbir bir kuruş yatırım yapmıyor, tadilat yaptırmıyor. Çatı rezalet. Aynı zamanda musluktan pas akıyor. Bunu da söyledim. Senin evin çok rezil durumda dedim. Buna rağmen adam arsızlık yapıyor ve hiçbir şey yaptırmıyor. Burası da yatak odasının tavanı sevgili dostlar. Burası işte gardırop var. Burayı boş kullanıyoruz. Çok kullanmıyoruz. Bur-, bu, buranın tavanları da aynı şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın. Yani şunun arkasında dolap olduğu için çok gözükmüyor. Ha, gözüküyormuş. Tamam, gördüğünüz gibi rezalet bir durumda. Burası da en alt kat. Bu taşıyıcı kolon, gördüğünüz gibi taşıyıcı kolon çürümeye başlamış. Yalıtım falan yapılmış. Bizden önceki kiracı yapmış ama bir anlam taşımıyor. Yalıtımın hiçbir anlamı yok. E, taşıyıcı kolon çürümeye başlamış. Gördüğünüz gibi bu duvar kısımları. Bakın gördüğünüz gibi şuralar rezalet. Hiç kullanamadık burayı zaten. Çünkü kullanılacak durumda değil. Gördüğünüz gibi bizim toplumda çok zeki insanlar var. Bu zeki insanlar taşıyıcı kolonu kırıp doğalgaz borusu geçirmişler buradan. Yani o kadar zekiyiz yani. Ve böyle rezalet bir yer. Biz idare ettik. Ee, bir tek orta kat, yani orayı görmediniz. Orta kat, mutfak ve salon kısmında çok bir sıkıntı yok. Ama üst kat ve en alt kat, burası bodrum gibi. Buralar rezil. Bakın şurada taşıyıcı kolon, gene taşıyıcı kolon çatlamış. Bakın. Yani bu şey çatlağı değil. Bu taşıyıcı kolonun çatlağı, onu söyleyeyim. O dışarıdaki şeyin çatlağı değil. Gördüğünüz gibi çatlamış.
Yani buralar böyle. Bakın buraya işte strafor koymuş. Strafor kabarmış. Yani şişmiş. Rezil bir durumda. Ve bu ev sahibi, mülk sahibi buraya istediği kira dört bin sekiz yüz lira arkadaşlar. dört bin sekiz yüz lira. Ya Allah aşkına ya, vicdanlı olun ya. Vicdanınız kurusun ya. Bakın ben şu anda bin üç yüz lira kira veriyorum buraya. Ben çıkınca bin dört bin sekiz yüz lira kiraya vermeye çalışacak. Şey, pardon, dört bin sekiz yüz lira kiraya vermek istiyor. Emlakçıya ilana verdi. Yani bugün iki kişi geldi. Ben evime sokmadım. Çünkü evim müsait değil diye sokmadım. Ee, ama evin içini, durumunu anlattım. Bunu da sosyal medyada paylaşacağım. Bu evi görsünler. Yani bu vicdansızlar bu tarz evlere hiçbir kuruş harcamadan nasıl bu kadar paralar istiyorlar ben anlamış değilim ya. Bu kadar vicdansızlık olmaz. Vicdanınız kurusun sizin. Musluklardan pas akıyor. Çatılar rezil durumda. Çatıya hiçbir yatırım yapmıyor. Gördüğünüz gibi buralar rezil durumda. Kaç kere söyledim ev sahibine. Kaç kere hiç umursamıyor bile. O kadar umursamaz, o kadar vurdum duymazlar ki. Yani bu kadar olur ya. E diyorum ki musluğun pas akıyor kardeşim, niye bunu yaptırmıyorsun? Hiçbir ev sahibi yaptırmıyormuş. Dedim ben paslı su içmek zorunda mıyım? E musluğu biraz akıt. İşte çayı falan demlerken suyu biraz akıt. Ondan sonra şey yap diyor. E, çayı suyu al diyor. Çayını o şekilde demle. Yani size diyor ki bir kirada suya fatura öde. Ya su bu kadar değerliyken bunu söylemek vicdansızlık değil mi ya? Bu vatana ihanet değil mi bunu söylemek ya? Şu hale bakın ya. Ya bu, bu nasıl bir vicdandır ya? Bir birisi bize izah etsin bunu ya. dört bin, bakın bin üç yüz lira veriyorum şu anda. dört bin sekiz yüz liraya. Yani Allah sizi ıslah etsin. Vicdanınız kurusun ya. Vicdansız insanlar. Şu hale bakın ya. Biz dediğim gibi iş yeriyle ev yan yana olduğu için idare ettik arkadaşlar. Ben şuraya bakın, şuraya soba kurdum. Bakın şurada bir şey var. Soba kurdum da burayı öyle ısıttım. Bu evi ısıtmak için siz bir dört bin sekiz yüz lirada doğalgaz, doğalgaz parası vermek zorundasınız. Eğer soba kurmazsanız, başka bir ısı yöntemi, bir alternatif ısınma yöntemi bulamazsanız dört bin sekiz yüz lirada doğalgaz, doğalgaz parası rahat ödersiniz buraya. Yoksa aksi takdirde kışın dona dona oturmak zorunda kalırsınız. Ve buraya bu paralar isteniyor ya. Ya ben anlamıyorum, bu nasıl vicdan ya? Bu nasıl bir vicdan ya? Allah aşkına siz söyleyin ya. Böyle bir vicdan olabilir mi? Şu evin neresi dört bin sekiz yüz lira? Üst kat, en üst katı gördünüz. altı ay içinde o hale geldi.
Yazık günah ya. Yazık günah. Yok kardeşim. Bakın tabii ki toplum içinde vicdanlı insanlar, düzgün insanlar var ama genel olarak söylüyorum. Hani hep vicdanlı deriz, vicdanlıyız. İşte sosyal deneyler yapılıyor ya, çok vicdanlı insan. Yok kardeşim. Yok yok. Çok vicdansız insanımız var ya. Çok aşırı vicdansız insanımız var. Şuna bak. Sizin adaletiniz batsın. Yani şuraya bir kuruş harcamıyor adam. dört bin sekiz yüz lira alacak ve bir kuruş dahi harcamayacak. Ya şunu söyleyeceğim. Bu paraları yiyemeyin inşallah ya. Vallahi yiyemeyin inşallah. Boğazınızda kalsın.